Üyemizi hedef alan şikayeti üzerine kurumsal işleyişle alakası olmadığı halde hakkında idari soruşturma başlatılmış ve üyemiz on dokuz sıfır üç iki bin yirmi tarihinde açığa alınmıştır. Daha sonra kurum üyemizi ihracı talebiyle Bakanlık Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk etmiş, yirmi sıfır altı iki bin yirmi tarihinde ihraç edilmiştir. Üyemizin itirazları ve yürütmüş olduğu adli süreçler ile yürütmeyi durdurma kararı alınmış ve üyemiz görevine geri dönmüştür. Hakkındaki iddiaların asılsız olduğu mahkemeler tarafından da kabul görmüştür. Yargının verdiği kararlar birilerini tatmin etmemiş olacak ki üyemizle ilgili hem yüz elli beş hem CİMER hem de SABİM'e tekrardan yapılan şikayetler üzerine Hakkari İl Sağlık Müdürlüğü daha önce alınan mahkeme kararlarından anlaşılacağı üzere bu yönelimin bir iftira olduğu açık olmasına rağmen idari soruşturma başlatmış ve üyemiz tekrardan on üç on iki iki bin yirmi bir tarihinde açığa alınmıştır. İki hafta içerisinde mahkemenin kovuşturmaya yer yoktur kararı almasına rağmen üyemiz beş ay açıkta bekletildikten sonra üyemize tebliğ edilen yazıdan anlaşılan soruşturmayı yürüten komisyonun talebi üzerine Sağlık Bakanlığı tarafından, e, isteği dışında yirmi iki sıfır dört iki bin yirmi bir tarihinde Rize'ye sürgün edilmiştir. Bununla ilgili üyemiz tarafından gerekli adli ve idari itirazlar yapılmıştır. Her fırsatta sağlık emekçilerinin hakkının ödenemeyeceğini kameralar önünde ifade eden bakanlık ve yerel idareciler işin özünde emekçileri en küçük fırsatta hemen cezalandırma anlayışıyla hareket etmektedir. Kamuda keyfiyetçi, yandaş ve liyakattan uzak bir anlayışla yürütülen çalışmalar kamu emekçilerini her geçen gün daha da ezmektedir. Aysel arkadaşımızın örneğinde de bunu net bir şekilde bir daha gördük. Hakkari'de hemşire ihtiyacı olmasına rağmen ve hakkında hem mahkemelerce hem de yürütülen idari soruşturmalarda herhangi bir olumsuzluk te- tespit edilmemesine rağmen en son olarak bir cezalandırma yöntemi olarak arkadaşımızın Rize'ye sürgün edilmesini kabul etmiyoruz. Bu karar karşısında hem adli hem de sendikal mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Bu tür baskı, sürgün, açığa almalar, ihraçlar dün de bizi yıldırmadı, bugün de bizi yıldırmayacaktır. Aysel arkadaşımız görevine, görev yerine dönene kadar mücadelemiz sürecektir. KESK Hakkari Şubeler Platformu.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.